Sevgili dostlar, ülkemizin ve dünyamızın içinde bulunduğu bu koronavirüsünün tedbirlerini almak ülkemizin herkesin bir görevidir. Hepimiz de bu göreve topyekün uymak zorundayız. Sağlık Bakanlığımızın açıkladığı on dört kurala mutlaka uyalım. İlk başta gelen kurallarımız neydi? Ellerimizi en az yirmi saniye ama Türk usulü yıkamak. Türk usulü yıkadığımızda da yirmi saniyede suyumuzu boşa harcamayalım çünkü tükenmez değildir suyumuz. İkinci sırada gelen bir en önemli va-, e, özellik de ellerimizi yıkadıktan sonra öksürürken veya hapşırırken kesinlikle tek kullanımlık mendil kullanıyoruz. Eğer mendilimiz yok ise kolumuzun içiyle ağzımızı kapatıyoruz. Bizim Türklerin en çok bir araya geldiğinde tokalaşma ve sarılma huyu vardır. Bunu ya boş vereceğiz, yapmayacağız ya da uzaktan selamlaşmayla bu tokalaşma virüsün bulaşmasında bir nevi engellemiş olacağız. Sağlık çalışanlarımız ve emniyet güçlerimiz bizler için görevinin başında her tür imkanlarını kullanarak hatta kendi hayatlarını tehlikeye atarak bizler için çalışıyorlar. O yüzden bizler de bu kurallara uyarak evimizde oturacağız. Evimizde oturduğumuzda vaktimiz bol, canı sıkılanlar kitabını okuyabilir, film seyredebilir, isteyen ibadetini de yapabilir. Biz kurallara uyduğumuz sürece hiçbir virüs aldığımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Bunun için ne diyoruz? Evinde kal Türkiye.
Selamun aleyküm canlarım, merhabalar. Ben Sefa Yurtoğlu. Sefamız Olsun Şov'un hem yapımcısı hem yönetmeni biliyorsunuz. Ee, diyorum ki ne canlarım, şu sıkıntılı günlerde birbirimize yardımcı olmak adına evde kalın diyorum. Keyfinize bakın. Şekil A'da gözüktüğü gibi ben evde evdeyim ve çok mutluyum. Hem devletimize hem bu konuyla alakalı çalışan tüm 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 gönül dostlarına yardımcı olalım. Evde kalın diyorum. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Sizleri size, sizleri Yüce Yaradan'ıma emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Merhaba. Hayatın türkülerinden Sibel Çelik. Millet olarak zor günler atlatıyoruz. Lütfen sağlığınızı önemseyin. Evde kalın. Evde kalın, türkü dinleyin. Evde kalın, oyunlar oynayın. Evde kalın, sohbet edin. Lütfen kendinizi ve sevdiklerinizi önemseyin.
Çocuklarımızın geleceği için evde kal Türkiye.
Geleceğimiz için, sağlığımız için evde kal Türkiye.
Gencim, bana bulaşmaz deme. Biz de bir virüs taşıyıcısı olabiliriz. Ailenizin ve kendinizin sağlığı için evinizde kalın Türkiye.
Ji bo xwe, ji bo hevalên xwe, ji bo başiya xwe mala xwe de bimîne Türkiye.